Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş tuğla örgü modelinin yapımını anlatacağım. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir model. Genelde çocuk ve bebek kıyafetlerinde kullanılıyor arkadaşlar. Bebeklerde yelek, ceket olarak kullanılıyor. Çocuklarda ise erkek çocuklarına süveter modeline çok yakışıyor bu model. Böyle yapımda çok kolay, çok çabuk ilerleyen bir model. Akılda kalabilen bir model arkadaşlar. Hiç şaşırmazsınız. Eminim benimle birlikte de kolaylıkla yapabilirsiniz. Modelimiz 6 ilmek ve katlarından oluşuyor. Mesela başlamak isterseniz 6 ilmek ve katları olarak ayarlarsınız. Sadece bir ilmek fazla atın ki tam denk düşsün. Evet, sizinle şimdi 3 desen olarak başlayacağım. Her desene 6 ilmek demiştim. 6, 12, 18 olacak. Artı bir ilmek fazla atıyorum. 19 ilmek attım şişime. 3 numara şiş orta kalınlıkta örgü ipi ile öreceğim. Evet, ilk sıramızı şöyle dilerseniz ilmekleri attıktan sonra ters örelim. Böyle ters örelim, direkt desenimize başlayacağız bir sonraki sırada. Evet, ters örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, ilk sırayı tamamladım. Ön yüze geçtim. Şöyle burada diğer rengimi alıyorum. İlk ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Sonra 5 ilmek haroşa öreceğiz. Haroşayı ben önden de düz, arkadan da düz örüyorum. Evet. 1 2 3 4 5 ilmek ördüm. Bir ilmeğimi örmeden aldım. Yine 5 ilmek örüyorum. 1 2 3 4 5. Bir ilmek örmeden alıyorum. 5 ilmek haroşa örüyorum. 1 2 3 4 5. Son ilmeğimi örmeden aldım. Çevirdim. Tersinde yine ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Haroşa yapıyorum yine. Düz örüyorum yani. 2 3 4 5. Evet, beyaz ilmeğimi yine örmeden alıyorum. İpimi öne aldım. Onu örmeden sağ şişimi alıyorum. İpimi arkaya aldım. 5 ilmek haroşa.
4, 5. Beyaza gelince ipimi öne alıyorum. O beyaz ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. 5 ilmek haroşa. 4, 5. Burada iki ipi birbirine bağlayabiliriz. Evet, son ilmeğimi de ipimi öne alıp örmeden sağ şişimi aldım. Çevirdim. Bir sıra haroşam oluştu gördüğünüz gibi. İlk ilmeğimi yine örmeden sağ şişimi aldım. Kahverengi ipimi, ilmeklerimi kahverengi ipimle örüyorum. 3, 4, 5 oldu. Beyaz ilmeğe gelince onu örmeden sağ şişimi aldım. 5 ilmek haroşa. 4, 5. Beyaza gelince onu örmeden sağ şişimi alıyorum. 5 ilmek haroşa. Evet, son ilmeğimi de örmeden sağ şişimi aldım. Çevirdik. Tersinden de yine aynı şekilde örüyoruz. İlk ilmeğimi, beyaz olan ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 5 ilmek haroşa. 2, 3, 4, 5. İpimi öne aldım. Beyaz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Yine 5 ilmek haroşa. İpimi öne aldım. Beyaz ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. 5 ilmek haroşa. 4, 5. Evet. Son ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım. Çevirdim. Burada şöyle ipimi arkaya almayı unutmuşum. Evet, şimdi ne yapıyoruz? İki sıra haroşa oluştuktan sonra beyaz ipimizle iki sıra öreceğiz. Bu birinci sıramız, düz olarak örüyoruz. Düz örüyoruz. Böyle bütün ilmeklerimizi beyazda örüyoruz. Evet, son ilmeğimizi de ördük. Görüntü bu arkadaşlar. İlk tuğla sıramız oluşmuş oldu. Çevirdik. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Ters örüyorum. Tersinden de ters örüyoruz. Önde düz oluşsun diye. Bütün ilmekleri ters örerek sıramı tamamlıyorum.
Son ilmeğimi de ördüm. Çevirdim. Evet, burada ne yapacağız? Şöyle kahve ipimi alıyorum. Tuğlalar yer değiştiriyor biliyorsunuz, gördüğünüz gibi kayıyor. Burada beyaz ilmek buradaymış. Bir üst sırada yana kaymış. Evet, böyle. Kahve ipimi aldım. 2 3 ilmek ördüm. 3 ilmek ördükten sonra beyaz ilmeği örmeden sağ şişime aldım. 5 ilmek örüyorum şimdi. 1 2 3 4 5. Beyaz ilmeği örmeden sağ şişime aldım. 5 ilmek örüyorum. Bu beyaz sırayı 4 sırada gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben 2 sıra gittim. Size kalmış. 4 5. 5 tane ilmek ördükten sonra beyaz ilmeğimi örmeden aldım. Son 3 ilmeğimi de örüyorum. Çevirdim. 2 sıra haroşa olacak şekilde öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek haroşa ördüm. Beyaz ipimi örmeden alıyorum. 5 ilmek haroşa. Beyaz ilmeğimi örmeden ipimi öne aldıktan sonra örmeden alıyorum. 5 ilmek haroşa. Beyaz ilmeğe gelince ipimizi öne alıyoruz. Onu örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Kalan 3 ilmeğimi de ördüm. Çevirdim. Birinci sıra haroşam oluştu. Çıkışta ördüğüm için girişte örmüyorum ilk ilmeğimi. Evet, yine haroşa örüyoruz. Beyaz ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 5 ilmek haroşa. Beyaz ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek haroşa. Beyaz ilmeğimi örmeden aldım. Kalan ilmeklerim haroşa. Tersinden de aynı şekilde, eminim anladınız arkadaşlar. İpimi öne alıyorum. Beyaz ilmeği örmeden alıyorum. Kahveleri de haroşa olarak örüyorum. Evet, böyle. Evet, iki sıra haroşam oluştu. Şimdi ne yapacağız? Beyaz ipimi aldım. İki sıra öreceğim. Önden düz, arkadan ters öreceğim. Bütün ilmekleri örüyoruz. Evet, sıramızı tamamlayalım. Evet, tersine geçtim. Tersinden de ters örüyorum.
Sıramızı tamamlayalım. Evet, ikinci tuğla desenimizi de tamamlamış olduk. Şimdi ilk yaptığımız sırada ne yaptıysak onu yapacağız. İlk beyaz ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek kahverengi örüyorum ama haroşa örüyoruz arkadaşlar. Haroşayı ters örenler ters örsünler. 4 oldu. 5. Ortadaki ilmeğimi örmeden alıyorum. 5 ilmek haroşa. 6. ilmeği örmeden alıyorum. 5 ilmek haroşa. 3, 4, 5. Son ilmeğimi de örmeden aldım. Eminim anladınız arkadaşlar. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Örenhanım.com web sayfamda ziyaret ederseniz sevinirim. Instagram hesabım örenhanım_emine, oradan da takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.